Değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenci arkadaşlar, değerli misafirler. Bu eğitim öğretim yılımızın da sonuna geldiğimiz şu günlerde öğrenci arkadaşlarımızın zamanlarını iyi değerlendirerek güzel etkinlikler yapıldı ve yapmaya da devam ediyoruz. Öncelikle buradaki sporcu arkadaşlarımıza, futbol takımı arkadaşlarımıza bir alkışlayalım. Evet, bu yıl hepinizin de bildiği gibi arkadaşlarımız sahada terlerken ara sıra gelebildim ama dakika dakikasına sonuçları takip ettim. Seyirci olarak sizlerin de desteğiyle final oynamış bir okulun öğrencilerisiniz. Ne kadar övünseniz azdır. Bunun yanında bugün söze geldiniz. Haftaya saza geleceksiniz. Bu da bizleri gerçekten çok memnun ediyor. Tabii bu organizasyonları yapacak sizlerin talepleri olduğu takdirde bizler mutfağa malzeme getirirseniz biz de iyi bir ürün yapmaya gayret ederiz. Sporda Erkan hocamız, Aytekin Bey, onlara da bir alkış yapalım. Bugünkü ve haftaya türkü gecemizle ilgili, şölenimizle ilgili bize büyük zaman ayıran Mehmet Ayhan hocamıza da bir alkış yapalım. Evet, bunlar mutfakta, bir de mutfağın arkasında olan Yüksekokul, Meslek Yüksekokulu sekreterimiz, sekreterimiz Alaaddin Bey, müdür yardımcılarımıza da bir alkış rica ediyorum. Evet, daha önceki konuşmalarımda da hep şunu söylemiştim. Biz Sıtkı Koçman Üniversitesi ailesiyiz. Sizler iki yıllığına bize emanet edildiniz. Biz bu süre içinde bilgiyle donatılmış, genel kültür bakımından da biraz daha katma değer koyarak sizleri mezun etme çabası içindeyiz.
Bu ve benzeri etkinlikler aramızdaki bağları daha da güçlendireceği için seneye burada olan arkadaşlarımıza şimdiden ödev veriyoruz. Yaz tatil ödevi önümüzdeki seneye daha ne tür etkinlikler yaparsak iyi olur, mutlu olursunuz. Bununla ilgili tavsiyelerinizi de bekliyoruz. Geçen sene yine bugünlerde bir etkinliğimiz vardı. Ben de e, tabii kimyacı olarak çok fazla yeteneğim yok. Ancak sanat ideolojinin estetik hüviyet kazanmasıdır. Dolayısıyla lafı biraz uzattım, daha fazla uzatmadan bugün size bir şiir getirdim. Umarım beğenirsiniz. Gelin birlik olalım. Gelin birlik olalım, yarın çok geç olmadan. Gelin dirlik bulalım, vazgeçin öç almadan. Yedi düvel elinden kim kurtardı bu yurdu? Mehmetçik değil miydi? Lazı, Çerkezi, Kürdü. Hangimizin ecdadı feda olmadı yurda? Hangi bahçeden bir gül solmadı bu uğurda? Düne kadar Bosna'da kırılırken soydaşın, sana senden başka dost çıktı mı düşün taşın. Düşman sevindirmenin ne alemi var şimdi? Milletçe kenetlenip sarılmamız kâr şimdi. Bir başka ulus var mı böyle temiz, böyle saf? İnsaf edelim dostlar, İnsaf edelim. Evet, Cemal Safi'nin yazdığı bu şiiri sizle paylaşmak istedim. Sözü bu akşamın sahiplerine teslim ediyorum. Umarım iyi bir akşam birlikte geçiririz. Teşekkürler.